kırk yılda bir özel arkadaşlarıma çıktım. Ortalığı bu kadar ayağa kaldıracak ne vardı sanki ha? Ne vardı?
Ne vardı sanki?
On ikide gelirim demiş.
Bak Cansu, kiminle çıktığın beni ilgilendirmez. On ikide gelirim demişsin.
Başına bir herhalde eklemiştim.
Başını kaçırmışım, ne var?
Sonuna da ama gecikirsen merak etmeyin diye eklemiştim.
Başını kaçırınca sonunda bir önemi kalmıyor.
Tam üç saat tek tek ayıklamıştım.
Beni bütün ev halkına rezil ettin Armağan. Ben çocuk muyum?
O zaman bir telefon etseydin.
Mecbur mu?
Mecbur.
Mecbur muyum?
Mecbursun. Benim merak edeceğimi bilmiyor musun? Ya bir şey söylesenize.
Tam üç saat ayırmıştık.
Cansu haklı. Bazen abartıyorsun Armağan. Evde herkes Cansu hakkında yanlış şeyler düşünecek sayende.
Hmm, hmm.
Ya demek şimdi suçlu ben oldum. Öyle mi?
Üç saatte, üç saatte ayırmıştık. Kendin dağıttın.
Gelmiş dağıtmış.
Oh, iyi ki de yakmış.
Sorun çıkarmayayım istiyorsan nerede olduğunu, kaçta geleceğini haber vereceksin Cansu.
Haber versin, çıkarmayalım.
Sana ne be kadın? Anası mısın babası mısın?
Aa, ay, ay, ay inanamıyorum. Anam mısın babam mısın?
Üç saat, üç saat tek tek.
Birbirimize karşı sorumluluklarımızı hesap verme noktasına getirme Armağan. Hepimizin eğlenmeye hakkı var.
Heh, sabahın üçlerine kadar dağıtarak mı?
Sen dağıttın hepsini sen. Biz onları teker teker ayırmıştık.
Dağılmış.
Kendine gel Armağan, bir tane içtim.
Heh, böyle böyle başlanır zaten.
Ay ilgisi yok, birazcık eğlendik.
Sen buna eğlenmek mi diyorsun?
Senin renksiz yaşamında eğlenmek bir suç da ondan bana yükleniyorsun.
Ne demek istiyorsun sen?
Ne demek istiyor?
Çalışmak, kurallar koymak, sorumluluklar edinmek. Senin için hayat bu. Eğlenmekse ya suç ya hafiflik.
Evet, puzzle'ımızı dağıtmasaydı ne güzel eğleniyorduk biz.
Armağan, bugüne kadar kendi başına bir sinemaya gitmedin. Ne bileyim, sırf kendin beğendiğin için ucuz bir kolye bile almadın. Saçını bile zorla biz boyadık, yalan mı?
Siz bunlara eğlence mi diyorsunuz?
Eğlence ne peki?
Ben söyleyeyim. Başkalarına müdahale ederek eğleniyorsun sen.
Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Hı. Hı.
Aa.
Ay,
Gel.
Hala çalışıyor musun?
Yetiştirmemiz lazım. Selim uyudu baksana.
Cansu geldi. Cansu diyorum.
Ha, ararsa selam söyle.
Merak ettim diye beni suçladılar.
Projeyi tamamlarsak üniversitede devrim olacak. Şimdiye kadar ispat edilmemiş bir teorem.
Heh, ben eğlenmeyi bilmiyormuşum. Düşünebiliyor musun Haydar? Cansu böyle söylüyor.
He, ararsa selam söyle. Selim uyan Selim. Birinci kısmın sonucunu yazıyorum. Birinci kısım bitiyor diyorum, kalk. Çok büyük bir